Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Kuşu mu istiyorsun? Sen bu kuşu niye aldın? Niye aldın sen bu kuşu? Hı? Yaşıyor bu arada. Korkmuş. Terasta yakaladık kendisini. Daha bizim patiye yakalamış oynuyordu. Neyse ki öldürmeden önce yetiştim. Ben sana böyle mi öğrettim lan? Bir daha kuş yakalamak öğretmedim sana. Vermem. Hiç boşuna yalanma. Dışarısı soğuk olmasa seni salacağım ama. Ne yapsak seni acaba ya? Hı? Şuraya bak. Av ve avcı yan yana. İstediğin kadar dolan. Bunu dışarı çıkarmamız lazım. Sen gelme. Sen dur. Nereye gidiyorsun? Ne istiyorsun? Vermeyeceğim sana bunu. Vermeyeceğim sana. Vermeyeceğim. Diri. Bir daha kuş yakalamak yok. Seni de salalım. Ama bu karanlıkta nereye sığınacaksın belli değil tabi, değil mi? Hadi bakalım. Seni salalım. Sus! Yaramaz seni.